Hepinize yeniden merhabalar. Evet, bu videomda su grubu yani yengeç, akrep ve balık burcu izleyicilerim için aşk yorumlaması yapacağım. Bakalım önümüzdeki bir aylık süreçte ne gelişmeler yaşayacaksınız. İlk olarak geldiğimde uzun bir zamandır tek başınalık, özellikle su grubu izleyicilerim. Uzun bir zamandır beklediğiniz biri olabilir, aşka bir paydos demiş olabilirsiniz. Ya da hayatınıza kimseyi almamış olabilirsiniz. Ama bir yalnızlık, süregelen bir yalnızlık enerjisi var burada. Hemen devamına baktığımda özellikle burada da bir hava grubu yani ikizler, terazi, kova burcu, bu burçlara mensup bir insanla ilgili duygusal bir yaralanma yaşamış olduğunuzdan dolayı süregelen bir aşk acısı söz konusu ve buna bağlı bir aşka küsme, bir mola verme gibi bir durum söz konusu. Ancak gelecek için bir yorumlama yapmam gerekirse ben burada bir hareketlenme görüyorum. Önümüzdeki bir aylık süreçte ateş grubu, Koç, Aslan, Yay burcu, yükseleni ya da ay burcu bu burçlardan olan bir insan, bu şu an hayatınızdaki kişi de olabilir. Şu an ilişkiniz varsa eğer bu hayatınızdaki insan da olabilir. İlişkiniz yoksa da bu yeni gelecek, hayatınıza girmek isteyecek ateş grubu bir insanın, Koç, Aslan, Yay burcu bir insanın varlığına bize anlatır. Şunu ifade etmek istiyorum. Ben burada açıkçası durum her ne olursa olsun önümüzdeki bir aylık süreçte eğer ilişkiniz varsa bu ilişkide bir hani bir süre bir özlem, bir hasret durumu, özlemi durumu olacağını görüyorum. Hani önümüzdeki bir aylık süreçte görüşemeyebilirsiniz. Bir şekilde farklı şehirlerde olmaya bağlı bir uzaklık yaşanabilir. Fiziksel uzaklık yaşanabilir. Eğer şu an hayatınızda hiç kimse yoksa da başka bir şehirden, yani farklı bir şehirden bir insanla online olarak işte böyle bir şekilde işte sanal olarak bir tanışmanız olabilir. Ateş grubu olabilir bu kişi. Aynı zamanda devam ettiğimde şöyle bir hesaplaşma isteğiniz var sizin. Özellikle bu hesaplaşmanın ben geçmişle olduğunu görüyorum. Yani az önce de ateş grubu burçlarımızda da aynı şey çıkmıştı. Sizde de aynı şeyi söylüyorum. Bir geçmiş hesaplaşmanız olacak sizin. Yani artık geçmişi tamamen geride bırakmak için sizin birazcık böyle bir yüzleşmeye ihtiyacınız var geçmişinizdeki kişi veya kişilerle.
Özellikle aldatılma yaşadığınız hava grubu dediğim bu kişi ile bir yüzleşmeniz var sizin. Hala duygular var, bir şeyler hissediyor gibisiniz de bu geçmişteki kişiye ama işte bu döktüğünüz gözyaşları, bu üzüntüleriniz aklınıza geldikçe mantık devreye giriyor ve diyorsunuz ki hayır, ben onu sevmiyorum artık. Ama bu bayağı sizi sabote etmiş bu durum ve tek başınıza uzun bir süre yalnız geçirmek istemişsiniz olarak görünüyor. Sonrasında dediğim gibi şu an hayatınızda biri varsa da bu kişi ile güzel bir devamlılık var. Hayatınızda kimse yoksa da ateş grubu bir birey hayatınıza girecek ama her halükarda da, yani şu an ilişkiniz varsa da yoksa da geçmişten hava grubu bir insanın kapınızı çalması an meselesi diyelim. Bu hesaplaşma niteliğinde olacak. Yani bir şeylerin hesabını sormaya yönelik sizinle iletişime geçebilir. Bu durumu fırsat bilin. Çünkü sizin de hala içinize dökmediğiniz, ona söylemek isteyip söylemediğiniz şeyler var. Bunların bir an önce gitmesi, bitmesi adına yüzleşin ve kurtulun diyorum. Bu sizin için bir kurtuluş çağrısıdır. Evet sevgili su grubu izleyicilerim, sizin için yorumlarım bunlardı. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı ve aboneliğinizi bekliyorum. <laughs> Görüşmek üzere, iyi akşamlar diliyorum.